Arkadaşlar hepinize merhabalar. Yine süper bir videoyla karşınızdayız. Geçen videoda bahsettiğimiz Polka Foundry'nin ön satış platformunda PolkaPlay yani Polo kazananlar Binance Smart Chain cüzdanına bunu nasıl çekecek? Sonrasında Polo nerede listelenecek, ne olabilir, bunlardan bahsedeceğiz. İlk önce hak kazananlar bildiğiniz üzere 70 dolarlık hak kazanmıştı. Ben de hak kazananlardan bir tanesiydim. Bu verdiğim siteye aşağıda linkini vereceğim. Giriyorsunuz arkadaşlar. Girdiğinizde dikkat etmeniz gereken şey MetaMask'ınızda Binance Smart Chain ağında olması ve 70 Bast'ın muhakkak içerisinde olması arkadaşlar. Şimdi birlikte gelin Polka Play'lerimizi, hak kazandığımız Polka Play'leri alalım. Sadece hak kazananlar alıyor arkadaşlar. İsteyenler de sağ üstteki videoyu izlesin. Bundan sonraki satışlar için bir fikir sahibi olsun arkadaşlar. Şimdi Swap Now'a bastım. Bakalım ne olacak. Bakın maksimum diyor. İsterseniz daha azını da alabilirsiniz ama ben maksimumu seçiyorum. Yani maksimum. Bunun karşılığında bana 12.727 tane verecek. Yani 0.0055 basta verecek. Approve'a basıyorum. Burada dikkat etmemiz gereken şey neydi? Binance Smart Chain'de olmasıydı. MetaMask'ımızın. Öncesinde yapmadım arkadaşlar. Siz de görün diye. Şimdi bekliyoruz. Bakalım hemen ne durumda. Bunun için arkadaşlar sadece 1 saat 13 dakikanız var. Bilginiz olsun, 1 saat 13 dakika sonra alamayacaksınız. Şimdi swap'a basacağız bakın. İmza dedik. Onayla dedik. Şimdi Polka Play'lerimizin yani pololarımızın cüzdanımıza gelmesini bekleyeceğiz. Evet, şu an pending'de. Evet, successful dedi. Successful dediğinde görmeyeceksiniz arkadaşlar. Çünkü ne yapmanız gerekiyor? Binance Smart Chain'e jeton eklemeniz gerekiyor. Jeton eklemek için aşağıda bulunan kontrat adresini, size bu kontrat adresini paylaşacağım arkadaşlar. Adresi kopyalayacaksınız. Geleceksiniz, jeton ekleye basacaksınız. Kontrat adresini yapıştırdık. Polo diye çıktı ama biraz sonra ekranda 0 göreceksiniz. Burada dikkat etmeniz gereken bir şey daha var. O yüzden videonun devamını da muhakkak izleyin. Sonraki dedik. Gördüğünüz gibi 0 polo dedi. Jetonları ekledik. 0 olmasının sebebi şu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu sayfada saat Türkiye saatiyle 5.30. Bu saatle bizim saat aynı. Saat 5.30'da bunun %50'sini, bakın 12.727.27 polomuzun %50'sini ne yapacağız arkadaşlar? Claim yapıp MetaMask'ımızdaki Binance Smart Chain'e çekebileceğiz. Bununla ilgili de bir canlı yayın yapmayı düşünüyoruz 5.30'da. Çünkü 5.30'da önemli bir olay daha var. Polo direkt olarak gördüğünüz gibi MXC borsasında 5.30'da Türkiye saatiyle 5.30'da arkadaşlar ne yapacak? Listelenecek. Büyük bir ihtimalle biz de o zaman canlı yayında olacağız. Canlı yayında olmasak bile burada claim yaptıktan sonra isterseniz PancakeSwap gibi platformları kullanarak Polo'yu satabilirsiniz ya da bekletebilirsiniz ya da MXC'ye ne yapabilirsiniz arkadaşlar? BEP20 üzerinden BEP20 transferiyle transfer edebilirsiniz. Bunun için detaylı bir video ya da detaylı bir canlı yayında yapmış olacağım. Şimdilik bu işlemleri yapmanız sizin için yeterli olacaktır. Ben direkt olarak MXC'de listeleneceği için de karlı bir ön satış olacağını düşünüyorum. Umarım öyle olur. İlerleyen videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.